Yepyeni videoyla hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen içeriğimizde sizlere tanıtayım arkadaşlar. Ali Arda ile full vs atacağız. Hassasiyetimi de şimdiden göstereyim arkadaşlar. Hassasiyetim gördüğünüz üzere 101, normalde ben 104'te falan kullanıyorum. Aşırı hızlıya alacağım ve öyle vs atmaya çalışacağız. Her öldürdüğümde -10 hassasiyet alacağım ve 190. Bir daha öldürdüm 180, bir daha öldürdüm 170, böyle böyle bunu en düşe kadar götürmeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Hemen şu ayarlardan da göstereyim. Aşırı hızlı zaten gördüğünüz üzere. Bak sandığı açamıyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bak şimdi Ali Arda'yı nasıl alacağım ya ben? Mouse'u yavaş hareket ettirmem lazım ya.
<chuckles>
Allah Allah. Hop.
Sen şimdi nane
<laughs> Lan aşağı düşüyordum az kalsın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hop şunu da alalım böyle. Buradan fazla bir şey çıkmadı. Lan ben nasıl, ne yapacağım?
Geliyor.
Neredeyim lan ben? Lan ateş topu ki attı ya bana ya. Ayıp değil mi kardeşim? Şunu şöyle alalım da. Allah Allah. Geldik. Lan. Lan. Aa. Lan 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 lan. Sizlere de görüntü açısından çok kötü bir şey oluyor böyle. Gördüğünüz üzere. Aa, alıyordum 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 ya. Bak tamam bu olmadı ama diğerini de alacağım. Sizlere de söz veriyorum şimdi, bak diğer el görüşmek üzere. İkinci elden sizlerleyim arkadaşlar. Şimdi bu ele Ali Arda alacağımı çok böyle inanıyorum ya. Araya içinden geçeceğim onu. Ali Arda diye bir şey kalmayacak bak, şimdiden bunları da söyleyeyim size. Sonra demeyin vah canım ses montaj. Ah bunları demeyin bana. Önlere deyip gelmeyin bana. Bak şimdi bak, yol yapacağım şimdi. Efsane yollar. Ama oy lan. Ekmek aldım ya elime. Lan lan ne? Bak. Am. Aa, üf. Bak kaçma lan, kaçma lan. Lan amına. Gel, gel lan. Gel lan. Gel lan. Cidden böyle alması da çok zor ya. Oynaması özellikle. Al al al. Aa, aldım be. Aldım be. Ve sonunda be. Al al. Evet, 3. partla -10 şeyle geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi -10'umuzu da koyalım. 190'ı çekelim hemen bunu. Aynen 190'ı da çektik hemen bunu. Şimdi böyle bak devam edelim. O bak yine hala zorluyor insanı. Acayip zorluyor. Yani bak emek var ya. Bak, bir tane kill alıyorsak şansla bal alıyoruzdur. Lan nereden geldi lan o? Ama şunu da şöyle alalım. Bak şimdi bak o ok çekeceğim. Bak ya. Çok fena dönüyor ama. Lan. Lan. Şeyini ayarlayamıyorsun biliyor musun bu arada? Hop. O şansa bala vurdum ya. Ne kadar ballıyım.
<chuckles> Hadi Ali hadi.
Lan. Ben mi geleyim?
Yo ben geleyim.
He gel ne olur. Aa. Lan lan.
Aman koyayım. Bak. Dalga geçiyor ya bir de bende. Dalga geçiyor ya. Allah Allah. Diğer partta görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, diğer partımızda sizlerleyiz arkadaşlar. Ali Arda da bu arada aşırı hıza çekti hassasiyetlerini. Şimdi bak, bu da dedi, ilk aldığında hassasiyetini böyle aşırı hıza ne oluyor lan yaptı. Bak şimdi hemen anladı, bak şimdi onun eline nasıl veriyorum. Bak hilekarlık falan yapma. Ben deli etme. Lan dönme lan. Of bak şansa bala vuruyorum ha. Kontrolleri de göstereyim bak, yalan yok. Falan yok. Böyle güzel içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bunların devamını gelmesini sağlayabilirsiniz. Hem de bize destek de olabilirsiniz. Kanalımız gelişir. Arkadaşlarınıza filan önerirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Evet.
Anasını lan. <chuckles>
<laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Ali Arda ile hassasiyetimiz şu an aynı. O da 190 oldu değil mi? 190 oldun. Yanlış. Değil mi?
Evet.
190. Aynen. Her şey eşit şu an. Allah alırsa demek ki elime veriyor. Bak şimdi. Gel lan.
Ali ayrı takım.
Aa, İkimiz de aynı şey yaptık.
Ayrı takımlardayız.
Hop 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 hop.
Ali ayrı
Kaçma lan. Lan.
takımlardayız. Ayrı maçlardayız.
Aa. Ayrı maçlarda mıyız? <laughs> Ufak bir aksilikten sonra tekrar geliyoruz arkadaşlar. Ben Ali Arda sandım ya onu ya. Ne güzel vuruyordum adama. Kafasına kafasına veriyordum adamı. Ben dedim ki o Ali Arda bütün hassasiyeti aynı yapınca Ali Arda'nın eline veriyordum da. Neyse başka adammış o. Ali Arda sanıyorduk ben de. Sanıyordum ben de. Neyse devam edelim. Bu tek videonun başlarında ortalarında bir yerde söyledim zaten arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin tekrar söyleyeyim. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. Gördüğünüz eksik bir şey varsa yorumlarda yazın. Arkadaşlarınızı da önermeyi unutmayın ki kanalımız hızlı bir şekilde gelişsin. Böyle hızlı bir şekilde gelişirse daha çok içerikleri güzel, kalitesi güzel bir şekilde video gelmeye devam edecektir. Hop attım. Neredeyim lan ben? At attım lan. At, neredesin lan? Lan lan lan. Hop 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 hop. Lan lan lan. Ah. Hop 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 hop.
Ay yürüyemiyorum.
Aldım ya. Aldım be. Yes be.
<chuckles>
Evet. <laughs> Diğer partta görüşmek üzere. Veya hemen böyle başlayalım. Tak gönder şeyi. Aynen. Ben de bir kabul edeyim. O sırada da ben hemen ayarlardan, kontrollerden 10 daha düşüreyim. 80'e çekeyim. Yok, çekemedim.
Ay ay çekmişim. 80'deyim şu an, 180'deyim. Ali Arda'nınki de kaçtı? 190'dı yanlış hatırlamıyorsam. Hala öyle mi?
Aynen.
Aynen 190.
Evet.
Ben ondan daha avantajlı durumdayım şu an. Hadi bakalım avantajı şey çevirecek mi o? Şu an onu merak ediyorum ben. İnşallah çeviremez. Bak şimdi. Ona nasıl hop tut lan ok. Tut hop tuttu ok. Şöyle bir tane daha tutturduk. Ben bir tane de şuradan yapalım. Hop hop ah alıyor beni, alıyor beni, aşağı atacak beni. Hop. Hop hop hop. Bak şu bu şeyle de oynamak acayip zor ya. Hop tutun. <laughs> Tutundum. Aa.
Lan neredesin?
Ya ben bilmem neredeyim. Ben tutundum mu tutundum.
Surprise, motherfucker.
Surprise motherfucker.
<chuckles>
Surprise motherfucker. Ah. Ama şöyle ah tekrar aşağı atacak beni. Hayır izin vermeyeceğim. Ben atacağım seni. Ben Ananın ya. Ya öf ya. Tam Ali Arda da 180 alacak şimdi. Allah'ın 180'e. <laughs>
Alıyor. <chuckles>
Çok eğlenceli bir video geliyor ya. Bak, şu an ben acayip eğleniyorum. Evet arkadaşlar siz de eğlendiyseniz böyle bir orada beğenme tuşu var. Ona tıklarsanız çok sevinirim. Evet diğer partta görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Ali Arda ile benim hassasiyetlerim şu an tekrardan aynı. Aynı olunca ben onu almıştım. Şimdi o beni alabilecek mi şu an onu düşünüyorum. Şu an akılda var ya, efsane sorular var. Ama böyle döndürüyorsun var ya, kafa gidiyor. Şöyle vuralım. Gelmedi mi? Gelmesi lazım. Şu an gelmesi lazım. Lan nasıl gelmiyor? Öp. Evet. Vuralım. Hemen şimdi şu gap'imizi de yiyelim.
Lan vuramadım.
Ama ben nasıl alışamadım ya. Hop.
Lan lan.
Aa. Hemen şöyle hop atar mıyım? Atar mıyım seni? Atar mıyım seni? Hop. Sen direkt oltadan alıyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yok, kılıçla da vuruyorum ama vurduğum gözükmüyor.
Hop. Hop helal be bana. Helal be bana. Ben 170 yapayım hemen şeyimi de. Arkadaşlar şu an Ali Arda beni duymuyor. Bak kontrollerden normalde 170 yapacaktım. Ben bunu bir 130'a indireyim. Onu da bir kışkırtma yapalım hazır gelmişken. Şimdi bak şu an hızlıya alıştım. Ondan dolayı biraz değişik oluyor. Şu an var ya. Neyse o açalım hemen sesimizi. Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne gelsene.
Geliyorum, tamam.
Hadi gel.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum. <laughs> Şimdi hop. Hop hop hop. Alalım ben bunu. Aldım aldım. Hop hop hop. Sen bir düş aşağı. O bak iyi iyi. Sen bir gelişme var sende. Ben bayağı alıştım ya ben buna. Biliyor musun? Hop aşağı yollayalım seni.
Lan.
Bak aşağıda bir hava alanı var. Evet ben bir 120 işte kaç 160'a çekmem lazım şimdi. Hemen diğer partta son ve bunu alan bütün her şeyi alsın mı? Bütün elleri alsın mı? Bunu alan bütün eli
Hadi tamam. Kabul.
alsın mı? Tamam, bu eli alan bütün elleri alıyor. Ben de bir ufacıktan indireyim şeyi. 160'a çekeyim. Aynen. Çektim 160'a. Oh bak biraz daha şöyle oldu bak. Biraz da nasıl diyeyim, hızı azaldı. Alışkın olmadığım bir şeye geldi. Farkında mısın? Ben yüksek hıza alıştım gibi bir şey oldu. Şu an rahatsız oluyorum. Sanki çok aşağıda kullanıyormuşum gibi geliyor.
Lan neredesin? Ha, yanlış tarafa ok atıyormuşum. Hızdan ayarlayamıyorum.
Hop hop hop. Bütün bu eli alan bütün eli alacak. Hop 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 hop. Vur vur vur. Ya, almam lazım ben böyle. Aldım aldım herhalde. Aldım herhalde. 3 canın kaldı ve bir. Ve helal be bana. <laughs> Bu arada kanka <laughs> ben şu 170 yapmam gereken yerde 130'a çektim.
<chuckles>
<laughs>
130 lan.
Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Hem Ali Arda, hem çok güzel içerikli bir video oldu. Hem de Ali Arda'da da yeri geldiğinde kışkırtmamızı da yaptık bu arada. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da bu kanalı önerirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.